bir hacet namazı yazdım. Bunu Abdülkadir Geylani Hazretleri rivat ediyor. Bu hacet namazıyla da amel ederseniz kimin Allah'tan bir mühim isteği varsa güzel abdest alıp iki rekat kılıyor. İlk rekatta Fatiha'dan sonra Ayetel Kürsi okuyor. İkinci rekatta Amener Rasulü bitiriyor. İki rekattan sonra selam verdikten sonra duası var. Allahümme ya müennise kulli vahid veya sahibe kulli ferid veya garib veya şahiden gayra gayb. Veya galiben gayran mağlub böyle devam ediyor. Kim bu namazı kılar peşinden Allah'tan bir dilek isterse hacetini dilerse Allah Teala'nın mutlaka ona isteğini vermesi hak olur. Allah Teala onun hacetini görecektir diye hadis-i şerifte beyan ediliyor. Kimin mühim sıkıntısı varsa bunu yapsın. İnşallah mübarek Ramazan'da dualar reddolmaz. Oruçken dualar hiç reddolmaz. Mübarek gecelerde de dualar reddolmaz. Hele bu cuma gecesinde dualar reddolmaz. Bu hacet namazı da size hediyem olsun. Bunu Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin kitabında görmüştüm. Ben çok seneler evveldir yapardım bunu. Bunu da pek kitaplarda, Türkçelerde bulamazsınız. Hacet namazlarından hep farklı farklı yazıyorum. Hepsiyle amel etmek lazım. İnşallah Rabbim nasip eylesin, kabul eylesin. Amin.